Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte PK XD'ye bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Ve yeni güncellemede gelen gizli kutunun yerini göstereceğim. Birazcık da sizinle birlikte PK XD oynayacağız. Hadi o zaman çok uzatmadan başlayalım. İlk öncelikle bakın arkadaşlar, ben böyle bir posta kutusu aldım bu arada. Bu ağacımı da değiştirmek istiyorum da şu anda param yetmiyor istediğim ağacı almak için. Onun için de hem birazcık para biriktirmiş oluruz. Hadi şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle ışınlanıyorsunuz ve oradan hemen şöyle buraya girdiğiniz an gizli kutu hemen geliyor. Onu alabilirsiniz. Alın yani. Oradan alıyorsunuz. Yeri orası. Şimdi birazcık oynayalım. Böyle birazcık çalışacağım. Bu arada Kara Panter çok tatlı değil mi sizce de? Bakar mısınız? Ben çok seviyorum. Meyveleri topluyorum böyle. Boyum yetmediği için ağacı sallıyorum ve elmalar düşüyor. Yerde de karpuzları böyle. Kesilmiş bu karpuzlar ya. Normalde karpuzların tam olması gerekir. Böyle bunları alıyoruz. Topluyoruz. Buradaki ananasları falan hep almışlar. Ben şu arka tarafta olan ağaçlara geçeceğim. Bunları da alalım. Oyt, şunu alamadık. Şuradan bir tane alalım yeter. Evet. Herhalde başka kişiler de alıyor. Yani meyve suyu görevi başkaları da yaptığı için. Şurada var. Onu almayın lan. Arkadaşlar o kadar gittim oraya. Ananaslar çıkmıyor bir türlü. Heh, şurada çıktı. Hemen ben gideyim. Hemen hemen hemen. Benim almam gerek. Heh, aldım. Evet, şurada da çıktı. Hemen şunu da alalım. Bitti.
Evet, bitirdik. Şimdi gelin bakalım bir benim almak istediğim ağaç kaç TL? Bunu merak ettim. Şöyle bir bakacağım. Bitkilerde 2000 TL'ymiş arkadaşlar. Bu ağaçlar falan çok güzel ama elmasımı harcayamam. Zaten 2 elmas var ama harcamayacağım elmasımı ben. Kostüm almak için biriktiriyorum. Ondan dolayı almıyorum. Böyle. Onu almak istiyorum yani mavisini. Hem uyar diye düşünüyorum. Şimdi birazcık bir bakalım arkadaşlar. Üstümü değiştirmek istiyorum. Başka şeyler giymek istiyorum. Neler giyelim sizce? Şu an yüz makyajım gözükmüyor. Şeyden dolayı, gözlükten falan dolayı. Buradaki saçlar güzel değil. Kuaförden bakarım saçlara. Bakın bu kıyafet sizce çok güzel değil mi? Ben bunları çok beğeniyorum. Şöyle öbürü nerede? Heh, burada. Çok güzel geliyor bana ya. Çok fazla beğeniyorum. Ben bu kulaklığı almadım. Aldım mı? Ben mi aldım? Arkadaşlar bu kulaklığı aldığımı hatırlamıyorum. Neyse kalsın. Şöyle şu ayakkabıyı giyeceğim. Şu saçımı falan değiştireceğim zaten. Bunu takalım. Gözlüğümüzü de çıkartalım. Ay maske de çok kötü duruyor. Kanatları da çıkartacağım. Bir şey takmayacağım. Saç rengimi falan değiştirmek istiyorum. Kulaklık takılmadı. Kulaklık çıkarttım. Bu olsa uyuyormuş. Ama elması harcamayacağım. Gelin kuaföre gidelim. Durun balon alalım. Hediye götürür. Buyurun. Oo, duvarın içinden geçti. Şimdi ne alalım sizce? Para biriktiriyorum gerçi ama ben tekrar biriktiririm ya. Çok güzel şeyler yok. Ben çok çeşit bulamıyorum. Bu olsa hiç güzel değil. Bu güzel gibi duruyor birazcık. Renk seçebilir miyiz? Hangi renk olur?
Kıyafetimle uyumlu olsun istiyorum. Şöyle bu olmaz. Sarı renk yok mu ya? Sarı renk olsa olabilir. Bence. Şöyle var da böyle de olmaz. Parıltısız. Bu hiç olmaz. Bunu alalım mı sizce? Uyar mı? Bu rengi. Yüz makyajlarına bakalım. Neler varmış? Belki yüz makyaj alırız. Tabi paramız yeterse ve güzel bir şey bulabilirsek. Buna bakar mısınız? Ay çok kötü bence. Hiç güzel değil. Bu güzel gibi duruyor. Bu güzel bence ya. Şu gökkuşağı olması çok güzel olurdu bence. Hadi bunu alalım. Ne dersiniz, alalım mı? Başka neler olabilir? Onlara biraz bakınalım. Başka da bir şey yok çok fazla. O yüzden ben bunları almak istiyorum. 1100 lira tutuyor. Toplamda aldım. Bakalım. Hatta yeni tarzımıza bir fotoğraf çekinelim. Şöyle kuaförü de çekelim. Evet. Çekindik. Yollayalım. Evet. Bu arada 16 takipçi olmuşuz. Arkadaşlar bir de YouTube'dan 33 abone olmuşuz. Cidden gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bakın önceki tipim de böyleydi yani. Önceki tarzım. Hatta bakın suyun içine fotoğraf çekindik. O bug'ı da sizlere göstermiştim. O videomu da izleyebilirsiniz. Böyle sizlere gizli kutunun yerini de gösterdim. Bir dahaki güncellemede de göstereceğim yani gizli kutuyu bulabilirsem. Her güncellemede göstermeye çalışacağım. Bugünkü videom bu kadardı. Eğer bu videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalımıza hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz.